Tomarza Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Valla ben Tomarza'da yaşamıyorum. Ben Tomarza'ya ziyarete geliyorum.
Nerede yaşıyorsunuz?
Pazarlara geliyorum. Akmescit'te yaşıyorum.
Hangi belediye bağlı?
Bünyan'a bağlı.
Bünyan Belediyesi'ni nasıl değerlendiriyorsunuz?
Valla Bünyan Belediye, biz Bünyan'dan çıkmak için çırpınıyor, çıkamıyor.
Yapılan hizmetler nasıl?
Bünyan Belediyesi'ni hiç iyi görmüyor. Bizim köyümüze hiç bakmıyor zaten.
Hangi köy sizinki?
Akmescit.
Bulunduğunuz köyde bir sıkıntı var mı? Bir şikayetiniz var mı?
Şikayet pislikten geçmiyor. Bakmıyorlar.
Temizlik sıkıntısı mı?
Temizlik sıkıntısı var.
Başka bir talebiniz var mı? Şikayetiniz?
Dünya şeyden mi? Ne?
Bulunduğunuz mahalleyle ilgili, köyle ilgili. Şu yapılsa daha iyi olur dediğiniz bir faaliyet istiyor musunuz?
Ya işte istemez olur mu? Gaz yok, bilmem ne yok. Biz şimdi çırpınıyor, kış geliyor. Yakacak yok bizde nerede yok var ki?
Doğalgaz mı yok? Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut Bünyan Belediye Başkanı yeniden aday gösterilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Ben AK Parti'ye oyumu verdim. Bundan sonra AK Parti'ye oy vermeyi düşünmüyorum. Belediyeye de vermeyi.
Pişman mısınız oy verdiğiniz?
Bir karpuzu 100 liraya yiyorum. Nasıl pişman olmayayım? Ona göre hesapla yani.
Peki şu yapılan son zamlardan sonra sizi en çok ne etkiliyor?
Tarladan gelen.
Almakta ne zorlanıyorsunuz?
Vallahi pazara hanımın ekonomi ben kendime göre değil mi?
Ekonomiyi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ben yurt dışındayım. Gerçi benim için bir şey yok. Arkadaşları görüyorum, burada emeklileri görüyorum. 7 bin lira maaş alıyor. 7 bin liranın ay başını kendi getirip köyde oturduğu halde. Kömürün tonu 7 bin lira. 7 bin lira ona verdi. 2 ton aldı 14 bin lira. Ne yiyecek bu adam? Sigara içiyor, evi mutfağı var, kızı var, gelini var. Şehirde yaşayan nasıl yaşayacak? Köyde.
Çok sağ olun. Teşekkür ederiz. Tomarza Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ne düşünüyoruz? Çok da değiliz.
Neden değilsiniz?
Çalışma hafif.
Tomarza'nın hangi mahallesinde yaşıyorsunuz?
Bağyurdu eski muhtarıyım. Bak şunu söyleyeyim. Başkandan değil şikayetimiz. Asıl baştan.
Yani kimle şikayetçisiniz?
Büyükşehir'den ve de genel yönetimden.
Peki şu anki mevcut Tomarza Belediye Başkanlığı önümüzdeki yerel seçimlerde aday konulursa yine desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Karşısında adaya göre hareket ederiz. Kişisel olarak. Parti olarak değil, kişisel olarak.
Şu anda Mehmet Cevdet Bey adaylığını açıkladı Tomarza Belediye Başkanlığı için. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Tanımıyorum onu. Onu tanımıyorum.
Peki şu anki Tomarza Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Nasıl?
Tomarza Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Memnun musunuz? Değil misiniz?
Valla <laughs> ben bir şeysini görmedim.
Fotoğraf çekiyor bak, video çekiyor ha.
<clears throat> Çeksin.
Peki Tomarza'nın hangi mahallesinde yaşıyorsunuz?
Süvegenlerde, küçük süvegenlerdenim. He.
Süvengen köyünde.
He.
Peki bulunduğunuz mahallede bir şikayetiniz var mı? Bir sıkıntılı durum var mı?
Yok, hayır yok.
Her şeyde memnunsunuz.
Yok. Memnun köylümüz memnun.
Biz şeyde, ben Kurtuluş Mahallesi'nde oturuyorum kardeş.
He.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut Davut Bey yeniden aday olursa oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Davut Şahin'e veririk oyumuzu canım.
Memnunsunuz.
He.
Şu anki ekonomiyi nasıl değerlendiriyorsunuz? Şu yapılan son zamlardan sonra sizi en çok ne zorluyor?
Allah ekonomi ekonomi derken biz çiftçilik yapıyor, biz mahvolduk, harap olduk hemşerim.
En çok ne zorluyor sizi?
Sizi en çok ne zorluyor?
Ne zorlayacak? Mazot, gübre, ondan sonra buğday fiyatları Cumhurbaşkanı açıkladı.
Akaryakıt.
9200 lira prim desteğiyle beraber 8250 lira buğday, 1000 lira da prim desteği 9250 lira dedi. Şimdi en kral buğdayı götürüyor ofise 7,5 lira yazıyorlar. Ha, arpa 7 lira. Bazen de beğenmiyorlar. Oradan geri gönderiyorlar bizi. Bütün nakliye ödediğimiz halde şeye gidiyor. Tüccara gidiyor. Tüccar da 5800'e 5,5'a buğday alıyor, arpa alıyor. Ben
Peki, çok sağ olun. Kapat. Tomarza Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Memnun musunuz?
Çok iyi başkanımız. Başkanımızdan çok memnunum.
Peki Tomarza'nın hangi mahallesinde yaşıyorsunuz?
Emruşah. İşimizi de yapıyor.
Bulunduğunuz mahallede bir şikayetiniz var mı? Bir sıkıntı var mı?
Yok hiç. Belediye başkanı hakkında çok teşekkür ederiz. Çok memnunum.
Peki şu yapılan son zamlardan sonra ekonomik olarak sizi zorlayan bir ürün var mı?
Üründe oluyor o kadar ya. Deprem oldu, zelzele oldu. O kadar olur. Ne yapak?
Teşekkür ederiz. Ben de Tomarza Belediyesi ile ilgili ne düşünüyorsunuz?
Hani belediye başkanı nerede?
Memnun değil misin?
Ben bir senedir gelirim giderim buraya, bir tane belediye başkanını görmedim.
Tomarza'nın hangi mahallesinde yaşıyorsun?
Eylesin.
Hangi mahallede?
Şu anda bir yerde yaşıyorum.
Hangi mahalle oluyor?
Kendi gelecek kardeşim, bir elinde sigara bir elinde kahve. Masada oturmayacak. Buraya gelecek. Bakacak bu adam neyi satıyor, nasıl satıyor. Bunları araştıracak. Ben başkanı öyle başkan isterim.
Ülke ekonomisi hakkında ne düşünüyorsun?
Nasıl ekonomi? Ekonomiden bir şey kalmadı ki kardeşim.
Peki şu yapılan son zamlardan sonra en çok neyden şikayetçisin?
Yakıt. Her şeyin anası yakıt. Yetkililer duysun. Yakıt düşmedikten sonra hiçbir şey düşmez. Yakıt her şeyin anası.
Develi Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Yapılan hizmetlerden memnun musun?
Vallahi güzel yapıyor adam. İyi çalışıyor Allah için. Çalışıyor.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Develi Belediye Başkanı mevcut başkan aday olursa oy vermeyi düşünüyor musun?
Bu sefer kimseye vermeyeceğim. Hiçbir Allah'ın kuluna vermeyeceğim.
Oy mu kullanmayacağım?
Kullanmayacağım, oy kullanmayacağım.
Teşekkür ederiz.
İşin rast gelsin.
Ne düşünüyorsunuz? Memnun musunuz?
Ben Şıkbaraklıyım. Şıkbarak mahallesindenim.
Bu mahallede yaşıyorsunuz.
Evet, tozdan dumandan geçilmiyor.
Çevre düzenlemesinde sıkıntı mı var?
Çok sıkıntı var. Kışın çamurdan çıkamıyoruz. Yazın tozdan gidemiyoruz.
Peki talepte bulundunuz mu?
Bulundular.
Geri dönüş sağladılar mı?
Geri incik parke yapıyorlar. İnan ki ne şey taşı var. Bodur taşı var, ne bir şey. Döşeyip gidiyorlar.
Peki şu anki mevcut Davut Başkan önümüzdeki yerel seçimlerde yeniden aday gösterilirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Alaturka vur gitsin babam. Vallahi o gün gelsin bakalım. Bilemem şimdi. Söz veremek.
Kararsız mısınız?
Kararsızım.
Peki şu anki ekonomiyi nasıl buluyorsunuz? Şu yapılan son zamlardan sonra sizi en çok ne etkiledi?
Vallahi ekonomi şunlardan sonra.
Vallahi ben de iyi bulmuyoruz her şeyi. Pahalı bildiğiniz bir mesele.
Örnek verir misiniz? En çok neyden şikayetçisiniz?
Vallahi şu işte alışveriş şikayetçi.
Gıda ürünleri.
Gıda ürünleri.
Teşekkür ederiz. Tomarza Belediye Başkanı hakkında ne düşünüyorsunuz? Memnun musunuz?
Çok güzel çalışıyor maşallah. Çok güzel. Yok. Ne memnun olacağım.
Neyden değilsiniz?
Ne yapıyor ki? Ne yapıyor? Ne yaptı? Tomarza'ya ne yaptı?
Peki Tomarza'nın hangi mahallesinde yaşıyorsunuz?
Şıkbarak.
Bulunduğunuz mahallede bir şikayet olduğunuz bir şey var mı şikayet?
Şikayetçi olduğum bir şey var. O girişte Böke'den taraf girişte iki araba yan yana geçse şarampola iniyor. Şu şarampolu doldur dedik, doldurtturamadık adama.
Talepte bulundunuz mu?
Bulundum.
Geri dönüş sağladılar mı?
Yok abi yok. Kim ilgileniyor? Kim?
Sağlamadılar.
Yok yok. Kim kime?
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut Davut Başkan yeniden aday olursa desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Ya imkanı mı var ya? Kelle mi verir gene vermem. Dur.
Teşekkürler. Tomarza Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Tomarza Belediye Başkanı güzel çalışıyor. Çok Kurtuluş Mahallesi'nde yaşıyor.
Hangi mahallede yaşıyorsunuz? Bulunduğunuz mahallede bir şikayetiniz var mı? Bir sıkıntılı durum var mı?
Mahallesi'nde şu anda şikayetimiz yeraltı kapısı çekiyorlar.
Kurtuluş Mahallesi.
Evet, yeraltı kapısı çekiyorlar. Onu da kapatıyorlar. Şimdi tozdan dumandan giremiyor oraya. Çevre düzenlemesi bir an evvel yapılması lazım.
Peki mahallenizde başka bir eksik gördüğünüz bir şey var mı? Şu yapılsa bizim mahallemizde sevinirim, daha iyi olur dediğiniz.
Bizim ara sokaklara parke yapılmasını istiyoruz. Parke eksikliğimiz var. Oralara kışın giremiyoruz. Sudan, çamurdan giremiyoruz.
Peki şu anki mevcut başkan Davut Bey yeniden aday gösterilirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Veririz evet. Oyumuzu gene başkana veririz. Davut güzel çalışıyor.
Peki genel yönetimi nasıl görüyorsunuz, düşünüyorsunuz? Ülkenin genel yönetimi.
Genel yönetim Türkiye'nin mi?
Evet. Ekonomik durum.
Türkiye'nin ekonomisi de süper abi, daha ne olsun. Şimdi
Şu yapılan son zamlardan sonra sizi zorlayan bir şey oldu mu?
zam da olsa Avrupa'da da zam var. Her tarafta zam var.
Teşekkür ederiz. Kapat.
Avrupa.